Bugün Kılıçdaroğlu meclisteki konuşmasında bu süreçle ilgili genel açıklamalar yaptı. Oradan kısa bir bölüm verelim arkadaşlar lütfen. Bugünkü basın meclis konuşmasından haftalık olağan grup konuşması.
Yatağa aç giren çocukların olduğu bir ülkede 19 yıldır o ülkeyi yöneten bir siyasi otorite Londra'daki bir avuç tefeciye 194 milyar dolar faiz ödüyorsa o ülkede bir sorun var demektir. Faize karşıyım deyip 194 milyar doları götürüp oraya ödüyorsanız bir sorun var demektir. Yönetilmiyor demektir Türkiye. Bir taraftan zamlar yağmur gibi yağarken öte yandan siz dövizi yerinde tutamıyorsanız, iki kıskaç arasına vatandaşı almışsanız o ülkede bir sorun var demektir. Yönetiminde bir sorun var demektir. Buna bakmak lazım. Soru şu: sorunu kim çözecek? İki, sorunu nasıl çözeceğiz? Bütün demokrasilerde sorunu siyasi partiler çözerler. Yani sorunu yaratan siyaset kurumudur. Sorunu yaratan, ülkeyi yöneten siyaset kurumu sorunu çözmek için aslında iktidar olur. Ama sorunu çözmek değil, sorunu büyütürse siyaset kurumu görevini yapmıyor demektir. Bunu bütün vatandaşların bilmesini isterim. Sorunu yaratan kurum sorunu çözemez. Derler ya, terzi söktüğünü dikemez diye. Aynı olay. Türkiye'yi bu hale kim getirdi? Siyasi iktidar getirdi. Demek ki sorun bir siyasi sorundur her şeyden önce. Önce o siyasi sorunun çözülmesi lazım. Ondan sonra nasıl çözüleceğini düşünmemiz gerekir. Sorunun çözülmesi için de demokrasinin işlemesi lazım. Yani seçimin gelmesi lazım. Milletin iradesine başvurulması lazım. Kriz dönemlerinde, buhran dönemlerinde ülkeyi yönetenler eğer açmazlarla karşı karşıya kalıyorlarsa ve sorunu çözmekte aciz haline düşüyorlarsa demokrasilerde yapılan bir şey vardır, tek şey vardır, halkın hakemliğine başvurmaktır. O nedenle diyoruz, ülkeyi yönetemiyorlar. Geçen her gün çok da ağır maliyetler getiriyor. Vatandaş bu maliyetlerin altında eziliyor. Kurtulmanın tek yolu var. Onun içinde, yani iktidar sahipleri içinde doğru olanı sandığı getirmek ve milletin hakemliğine başvurmak. Bundan daha güzel bir şey yok.
Şimdi kimi troll kardeşlerimiz var burada. Yine söyleyelim, biraz daha şey olsun, tüyleri diken diken olsun. Bir şey daha söylemek istiyorum. Seçim var arkadaşlar, erken seçim.
Ve bir şey daha söyleyeyim. Yani mutlu olacaksın ya troll kardeş. Eğer siyasi olarak bu işe müdahale edebiliyorsan düşürebiliyorsun. Yani öyle ya da böyle bir çözüm önerisi sundun Türkiye'ye. Yani kardeşim faizi arttırmıyoruz. Ne olursa nas var inancınız gereği. Müslümansınız hepiniz. Doğal olarak insanlara faizi aşağı çekmek istiyorsunuz. Tamam, anlaşılabilir. Faiz tüm kötülüklerin anası. Ona da kabul. Ama sorun şu. Yurt dışından borç alırken faiz ödemiyor musunuz? Ödüyorsunuz. Şimdi yine bir şey söyleyelim. Bir şey söyleyelim ki iyi olsun. Şimdi ben tekrar anlatayım sevgili troll kardeşler. Cumhur İttifakı'nın bu Erdoğan'ın bu kararı sonrasında davul zurnayla oynayanlar. Un aynı, ekmek aynı, yumurta aynı, süt aynı, benzin aynı, mazot aynı, su aynı, et aynı. Marketlerde fiyat düşmedi, maaşlarınız artmadı, hayat pahalılığı devam ediyor. Çocuklarınız, üniversitede okuyan çocukların umutları yeşermedi. Bunu yapabilmişse başarır diyorsunuz. Bu kadrolarla başarılamaz. Sadece, sadece hamaset yaparsınız. O Yiğit Bulut'un söylediği gibi milli misaki sınırlar göndermesi yaparak. Türkiye demokratik bir hukukla tanışmadığı sürece, liyakatlı kadrolarla tanışmadığı sürece ve açık söyleyelim, bu son dönemde doların 3 liradan 17.90'a gelinceye kadar kimlerin zengin edildiği, kimlere o Halk Bankası'ndan, Ziraat Bankası'ndan yanlışlıkla dolar satıldı. Hemen söylüyoruz. 20 Aralık günü kim yüksek oranda dolarlarını sattı? Kim 21 Aralık günü sabahleyin yüksek oranda dolar satın aldı? Bu kadar basit. Ve sen faize karşısın ama Türk lirasını dolara esas tuttun, güvence verdin. Dolar yükseldiği sürece mevduatı olan insanlara, faize para yatırmış insanlara fark vereceksiniz. Siz aslında faiz teşvikçiliği yapmıyor musunuz? Halbuki sıfır yapsanız faizi, dolar da bu kadar yükselmese enflasyonu da çözmüş olacak ya. Ama herkes yüksek enflasyondan söz ediyor önümüzdeki günlerde. Ekonomiden şu kadarcık anlayanlar. Hamaset konuşunca akıl tatile çıkarmış arkadaşlar. Hamaset konuşmaya başlayınca, çünkü orada akıl devreye girmez artık. Orada başka duygular ortaya çıkmıştır. Ama şunu söyleyelim. Son 5 yılda hamasetin ömrü en fazla bir ay sürdü. Şimdi de öyle olacak. İnsanlar davul zurnayla Erdoğan bir konuştu, bir tokat attı küresel güçlere, doları 18 liradan 13 liraya düşürdü diyenlere sorulacak olay şu. 8 liradan 13 liraya kim çıkardı? 8 liradan 17.90'a kim çıkardı? Kimin ülke, hangi ülkenin parası pul oldu?
Bu küresel güçlere bu kadar kolay tokat atılıyorsa niye bugüne kadar atılmadı? Ha, gereken yapılsın, hazırlıklar yapıldı, öyle mi? 128 milyar dolar niye satıldı? Ya asıl olay şu, Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve Katar'dan gelen yüksek paralar hangi sözlerin karşılığında geliyor? Neyin karşılığında? Dolar şeyde kalırsa arkadaşlar, o 30 Ağustos tarihli ben konuşurken sağ tarafta kalırsa, arkadaşlar bu bahsettikleri kur farkı sübvansiyonu kanunlaştı mı sorusunu söyleyeyim. Kanunlaştıracaklar, hazırlığını yapacaklar. Bugün bir banka yöneticisiyle görüştüm. Bizzat bankaya giderek görüştüm. Sordum nedir? Yapılamaz dedi. Ve bunun tarihte iki tane somut örneği var. Yapılamamış ve duvara toslamış. Arkadaşlar o kadar basit ki olay. Bu işleri çözmek o kadar kolay ki. İnanın kolay. Açık, şeffaf bir yönetim. Şeffaf. Merkez Bankası'nın özerkliği, ilgili bakanların, tüm bakanların bağımsızlığı, ülkenin Cumhurbaşkanı'nın denetlenebilir olması, liyakatlı kadrolar, demokratik hukuk devleti, insan hakları, güven. Dolar düştü diye Türkiye'nin borç derecelendirmesi düştü mü? Dünya piyasaları Türkiye'ye güvenmeye mi başladı? Bir şey daha söyleyelim. Hani kızanlara biz bir şey daha söyleyelim. Hatırlatma yapalım. Hani biz emeği şey yaparak, ucuzlatarak, Çin olarak Avrupa ile yarışacaktık. Çok basit söylüyoruz. Faizi sıfırlayın. Doları da yeniden 3 lira 2 lira noktasına indirin. Yüksek kurdan kimi zengin ediyorsunuz? Kimi? Yüksek kurun bu ülkedeki maliyetini yoksullar ödüyor. 85 milyonun içerisindeki mutlu azınlığın dışındaki büyük bir kesim ödüyor. En az 70 milyon ödüyor. Size bir şey daha söyleyelim. Dün, akşam ve bugün Türkiye'de kaç insan battı? Kaç şirket battı? Kaç ihracatçı kafasını fabrikasındaki duvarlara vuruyor? Şimdi Bülent Ateş demiş, diyor ki yollar köprülerden sonra şimdi bankada 1 lira olmamasına rağmen o parası olanların kur farkını neden ödeyeceğim diyor, vatandaş haksız mı? <laughs> Sevgili arkadaşlarım, canlar, ciğerler, <laughs> insanlarımız, biz köprülerde, hastanelerde garantili hasta, garantili havalimanları, tüneller, bunları ödüyoruz. Ayağa mı kalkmış insanlar? İtiraz mı ediyorlar? Rahatsızlar mı diye düşünüyorsun? AK Partililer o yollardan geçmiyorlar mı? Sadece o yollardan CHP'liler ve İYİ Partililer, HDP'liler, Saadet Partililer mi geçiyor? Deva Partililer, Gelecek Partililer mi geçiyor? Arkadaşlar bir ülkede bedel ödenmeye başlamışsa eninde sonunda o bedel herkesi bulur.
Ve yazın bir kenara. Bugün kendini çok güvencede hisseden o mutlu azınlığa da söyleyelim. İktidarın şemsiyesinin altında olduğunu düşünenlere de söyleyelim. Birkaç yıl öncesine kadar öyle düşünenler vardı. Bugün yurt dışında yaşıyorlar. Birkaç yıl öncesine kadar iktidara öylesine destek veriyorlardı ki bu insanlar. Televizyonları hatırlayın, tartışmaları hatırlayın. Bugünkü tartışmalardan hiç farkları yoktu. Trollü birer. Birer hepsi AK Parti'nin siyasi yöneticisiydi. Genel başkanıydı, genel başkan yardımcısıydı. Propagandadan sorumlu iletişim bölüm başkanlarıydı. Yani aklınıza ne geliyorsa. Şimdi yerlerini değiştirdiler. Onlar bugünü yaşayacaklarını bilmiyorlardı. Bugünküler yarın ne yaşayacaklarını dünden ders çıkararak bilmiyorlar. Farkında değiller. Güç sonsuza kadar ellerinde olacağını zannediyorlar. Kimsenin elinde kalmıyor. Bu ülkede gücün en noktalarını söyleyelim. 27 Mayıs darbesi, 12 Mart darbesi, 12 Eylül darbesi, 28 Şubat darbesi, diğer darbeler, bilinen bilinmeyen tüm darbeler. Neredeler? 28 Şubat 1000 yıl sürecekti. Bize diyorlar ya, bu iktidar giderse Türkiye Cumhuriyeti çöker. Erdoğan giderse her şeyimizi kaybederiz. Yani öyle bir noktaya dayattılar ki bize artık. Erdoğan seçim kaybederse varlığımızı kaybedeceğiz. Topraklarımızı kaybedeceğiz. Geleceğimizi kaybedeceğiz. Onurumuzu kaybedeceğiz. Böyle bir algı oluşturursanız seçimi niye yapacaksınız? Seçime niye gerek var? Neden seçim yapacağız? Neden insanlar seçim yaparlar? Mevcut iktidarı beğenmeyip yerine yeni bir iktidar istedikleri için. En iyi şeyi yaptığınızı söyleyebilirsiniz. Ondan memnun olmayacak insanlar olacaklar. Daha iyisini yapın diyenler olacaktır. Bu insani bir şey. Siyaset böyle bir şey. Daha iyisi var çünkü. Biz daha iyisini bugün umut etme şansımız yok. Bize kötünün iyisini vaat ediyorlar. İşte tablo burada. Bu tabii sizin için ne ifade ediyor? AK Partililer için hiçbir şey ifade etmiyor. Hiç umurlarında mı? Dolar ne ki yani? Kim ki dolar? Onların doları varsa bizim Allah'ımız var yani. Ne oluyor? Sorun mu çözüyorsunuz? Neyin mutluluğunu yaşıyorsunuz? Yani benimle markete gitmiyor musunuz? Aynı markete gitmiyor musunuz? Arabanız varsa bir benzinliğe uğramıyor musunuz? Bir yemek yediğinizde lokantaya gitmiyor musunuz? Çocuklarınıza harçlık vermiyor musunuz? Çocuklarınızı okula göndermiyor musunuz? Bugünkü hayat pahalılığı krizi çok büyük bir kriz. Ya mutlu bir azınlık olması toplumun mutlu olduğu anlamına gelmiyor. Evlerde ne fırtına yaşandığını, Ne trajediler yaşandığını, ne yıkımlar yaşandığının farkında mısınız? Ya trollüğün de bir haddi, sınırı yok mu kardeşim? Yani bu iktidarın karşısındaki herkes düşman, herkes vatan haini, herkes illet, herkes zillet mi yani? Herkes mi? Ve bir tek siz misiniz yani bu ülkeyi seven? Bu ülkenin geleceğini düşünen bir tek siz misiniz? Bir gün ölüp gideceksiniz ya. Kime kalmış? Hangi firavuna kalmış? Hangi krala kalmış? Hangi sultana kalmış? Hangi başbakana kalmış? Hangi cumhurbaşkanına kalmış? Hangi haşmetliye kalmış bu dünya? Kime kalmış? Ne oluyor? Ya bu topraklar bizim, hepimizin.